2025. 2025 çok önemli benim için de. 25 sene kurumsal en luxury otellerden çıkmaya karar verdim ve İzmir'e taşınmak dönüm noktasıydı. Hiç pişman değilim. Neden? Çünkü artık kendimi seçtim. Artık sabah akşama kadar çalışmak değil, kendine tecrübemi, 25 senelik tecrübemi, yani yüz yogası olarak doğal gençleştirme metotlarla size faydalı olacağına inanıyorum. Benim misyonum bu. Ya artık her kadın ne yaş olursa olsun bu sağlıklı, güzel ve enerji dolu, en önemlisi de enerji dolu olmaya hak ediyor. O yüzden artık 25'i özellikle Pozitif İzmir. O kadar güzel insanları tanıdım ki İzmir'de taşınıp. Yani turizmde bile bu kadar senelerde bu kadar denk gelmedi. O yüzden size minnettarım Pozitif İzmir. Sizin sayesinde İzmir'i çok sevdim. Yeni şehir, yeni hayat, yeni nefes. Teşekkür ederim. 2025 yolluyorum. Çok güzeldi. Artık kendime seçiyorum. Artık güzel güzel ilerleyecek 2026'ya yeni enerjiyle, yeni güzel enerjiyle merhaba diyorum. Teşekkür ederim. Seviyorum hepinizi.